Değerli büyüğümüz Amiral Sayın Işık BİREN'in konuşmaları efendim.
Ne diyordu?
Değerli arkadaşlarım, iyi akşamlar. Sesim geliyor mu?
Geliyor efendim.
Oldu hocam. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Efendim, ben bu kutsal yuvadan mezun olan ve adına deniz subayı denen kişilerde bulunan niteliklerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir harp gemisi taşıdığı ülkenin bandırasını taşıdığı ülkenin bir parçası sayılır. Yani bir yabancı ülkenin güvenlik kuvvetleri bir ticaret gemisini arayabilirler ama bir harp gemisini arayamazlar. Çünkü o ülkenin bir parçasıdır. Şimdi buradan başlayarak söyleyelim. Bir deniz subayında bulunması gereken nitelikler neler olmalıdır? Bir, doğa koşullarını çok iyi bilmek. Yani meteoroloji bilmek. Yani hidrografi, oşinografiden anlamak. Hava tahminini yapabilecek, hava durumunu anlayabilecek yetenekleri olmak. Uluslararası hukuku bilmek. Çünkü açık denizde yanınızda hukuk müşaviri yok, siz varsınız. Uluslararası hukukun gereklerini bilmek, artılarını, eksilerini. Başka ne? Geminin içerisinde bulunan elektrik, elektronik, balistik, termodinamik, efendim ilk yardımdan tutun diğer konularda bilgi sahibi olması gerekiyor. Çünkü denizin ortasında bir gemi ve o geminin mürettebatına kumanda eden bir kumandan veyahut da bir subay olarak bu yeteneklere sahip olmak mecburiyetindesiniz. Ben size başımdan geçen bir olay anlatayım. Pek çoğunuz hatırlamaz, belki o zaman doğmamıştır bile ama ben yüzbaşı olarak Malta'da görevliydim. Bize bir mesaj geldi. Amerika'ya overall'a giden Gür denizaltısı Cebel Tarık'a doğru seyredip Atlantik'e açılmak üzereyken Cebel Tarık'taki Gibraltar'daki üsse gitmekte olan Rothesay adlı bir fırkateynin, İngiliz fırkateynin çarpması sonucu yaralandı ve Cebel Tarık'a gitti. Olay bir deniz kazasıydı ve bu deniz kazasında benim oraya gitmem emredildi. Yüzbaşı rütbesindeydim ve atladım bir uçakla, askeri uçakla Cebel Tarık'a yani Gibraltar'a geldim.
Olay şuydu. Boğaz'dan çıkmak üzere seyreden Gür, sancak tarafında bulunan Rotisey'in Cebel Tarık'a gitmek, Gibraltar'a gitmekte olan Rotisey'in çarpması sonucu yaralanmıştı ve Atlantik'i geçemeyecek duruma gelmişti. Yelken falan parçalanmıştı. Tabii çok güç bir durumdu. Aşağı yukarı orada onarımın yapılması o zamanki parayla 120 bin dolara falan mal oluyordu. Ben gittim orada, gemi komutanıyla konuştum. Gemi komutanı yol kestik ama bir türlü şey yapamadık, abrayamadık konuyu dedi. Bunun üzerine ben Rotisey'in defterini istedim, kayıtlarını. Orada gördüm ki Rotisey yol kesiyor. Yani rotasını muhafaza ediyor ama yol kesiyor. Halbuki denizde çatışmayı önleme tüzüğü yahut da Rules of the Road önceliğe sahip geminin rota ve süratini muhafaza etmesini öngörüyor. Burada bu maddeyi kullanarak kural hatası yapanın Rotisey olduğunu söyleyince o parayı ödemekten <laughs> Türkiye'yi kurtardık. Bunu neden söylüyorum? Bir denizci olarak uluslararası hukuku da bilmek mecburiyetindesiniz. Uluslararası hukuk dediğim yalnız deniz hukuku değil, her türlü hukuku. Efendim Atlantik'in ortasındasınız. İlk yardımı bileceksiniz. O gemide var olan tüm sistemler hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Bir deniz subayı çok yeteneklere sahip bir kişi olması gerekir. Bu mukaddes yuvamız da bu kişileri yetiştiren bir yuvadır, bir kutsal ocaktır. Kuruluşunun yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyorum. Yeniden dünyaya gelsem, yeniden o mukaddes yuvaya giderim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Kuruluşumuzun yıl dönümünü gururla ve canı gönülden kutluyorum. Sağ olun, var olun.